Herkese merhaba arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size arenada bu sezonun arenasında nasıl oynamanız gerektiği hakkında kısa bir video hazırladım arkadaşlar. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi videoya geçtik. Arkadaşlar bu videoda size arena fightlarını nasıl oynamanız gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Arena fightlarında sürekli ölüyorsanız nasıl fight atmanız gerektiği hakkında ve fight atmalı mısınız? Hangi zamanlarda fight atmalısınız? Bu konulara değineceğim arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar mesela gördüğünüz gibi e, adamların boksuna atlamak yerine e, farklı yerlerden gitmeye çalışıp adamın adamın da beynini yakmaya çalışıyorum. Bu arada beyler facecam açısını tam yapamadım. Diğer monitöre koymaya denedim, olmadı falan. O yüzden biraz böyle kameraya çok bakamayabilirim. Oyun için kusura bakmayın. E, burada arkadaşlar şimdi arenada öncelikle beyler bu videoda arkadaşlar şuna hitap ediyor. Eğer arenada şampiyon ligi bile olamıyorsanız, ki bu yanlış anlamayın, e, şey küçük düşürme amaçlı söylemiyorum. Arenada şampiyon ligi bile olamıyorsanız arkadaşlar bu video işinize çok yarayacak. Ve arkadaşlar benim dikkat ettiğim birçok insanın yanlış yaptığı şey arkadaşlar kendinizi e, pro oyuncularla kıyaslıyorsunuz. Hani öncelikle kendinizin nasıl oynadığını bilin. Hani pro oyuncu işte aranda geliyor, double edit açıyor, şey yapıyor, siz de onu yapmaya çalışıyorsunuz, sonra ölüyorsunuz vesaire. Beyler oyunun amacı Oyunun amacı arkadaşlar kazanmak. Adama triple edit açıp adamı öldürmek değil. Yani adama triple edit açıp da adamı öldürebilirsin. Adama bir tane duvar editini açıp da adamı öldürebilirsin. O yüzden beyler e, hızlı oynamak yerine yavaş olup mantıklı oynamayı da oynamayı tercih edin beyler. Burada mesela hani e, şu anda mouse'umu bile hani hareket ettirmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Yaptığım hiçbir şey yok. Burada Scar'ı çalıyorum. Çaktırmayın. Bu arada beyler Duo Arena oynuyoruz burada. Mesela beyler ben de şu, benim şu anda on beş bin arena puanım var. Yanlış bilmiyorsam altı bin arena puanında e, şampiyon ligi oluyorsun. Oluyorsunuz. Burada mesela bakın beyler. Burada box'una inmeye deniyorum ama üst benim olduğunu bildiğim için burada üstten çıkıyorum. Bakın beyler nasıl fight attığıma bakın. Orada zeminin benim olduğunu biliyorum. Double edit'i açtım. Burada mesela box'una atlayabilirim ama box'una atlamak yerine arkadaşlar e, farklı yerlerden yine vurmaya çalışıyorum. Burada mesela yaptığım şey hata yani bunu siz yapmayın. E, yani adam burada bana spasla yüz elli vurup mesela beni öldürebilirdi. Ama hani orada biraz adamın kötülüğü diyelim. Burada mesela loot alıyorum. Bu arada beyler arenada e, gelişmek istiyorsanız beyler hani kendinizi geliştirmenin en kısa yolu beyler solo arena oynamak. Ama duo arena oynayıp en hızlı şekilde puan kasabiliyorsunuz. Trio arenadan, trio arenadan ziyade duo arenayı çok daha fazla e, tavsiye ediyorum. <laughs> Burada prefire'a gidiyorum. Bu da güzel oyun ha. Burada da yüksek kill almıştık. Bakın beyler ne kadar pro olursanız olun, izlediğiniz Mongraal, Mitro hepsi beyler adamların hiçbir zaman boksuna atlamıyor mesela. Burada mesela ben ölebilirdim. Buradan adamın adamın kötülüğü yüzünden öle, ölmedim. Hani adama güzel laserladım. Burada mesela sakin yapıyorum. Şu, e, Dom şu arkada fight atıyor. Burada yine box atıyorum mesela. Bakın yüz altmış canım var ama box atmayı tercih ediyorum beyler. Arada çok fazla build fight çıkmayın. Çünkü materyal sınırlı beyler. Normal oyun değil yani şu anda. bin beş yüz materyaliniz var.
Bura mesela adamı bekliyorum ve boom, dead. Ve beyler arenada olabildiğince zone dışı fight atmamaya özen gösterin. Ne kadar iyi oyuncu olursanız olun, zone dışında fight attığınızda ölme ihtimaliniz çok yüksek yani. Biz mesela burada duo değil solo olsaydı yani ölme ihtimalimiz yüzde doksandı. Burada mesela beyler arkadan gidiyorum. Burada bakın beyler, adamı boksluyorum ya, burada adamın içine girmeye çalışmıyorum. E, farklı yerlerden pis kontrol almaya çalışıyorum. Adam aşağı inmiş. Burada yanlış hatırlamıyorsam ölüyordum. Adamın içine atlıyorum. Bakın beyler, size dediğim şey. Adam burada içine atlama da değil. Edit'i açtım. Sonra beyler bu edit'i açmayın. Böyle bir edit açarsanız beyler adamdan iki yüz yersiniz. Benim az sonra yiyeceğim gibi. Böyle bir edite yönelmeyin arkadaşlar. Birçok oyuncunun yaptığı hata, adamın adam bir can olsa bile arkadaşlar sakin oynamanız gerekiyor. Çünkü hani birçok insan fırsatlardan hani ya mesela izlemişsinizdir proları. Adamın shield'ı yok, yüz canı var ama oyunu kazanıyor mesela. Nasıl? Fırsatları iyi değerlendirir. Mesela bu editin hiçbir anlamı yok beyler. Bakın. iki yüz. Tam da iki yüz diyorum bir de Gold Spas'tan. G G, ölüyorum. Hani beyler böyle edit açmayın. Bu sezonda arkadaşlar meta olarak olan şey duvar, e, duvardan pencere editi, çünkü herkes boksunuza atlamaya çalışıyor. Ama eğer e, pencere editi açarsanız adamın sizin boksunuza atlamasını engellemiş oluyorsunuz. Burada mesela daha on kill'imiz var mis gibi. Adamdan dört tane flopper çıktı. Yani kimse konuşmuyor ama çaktırmayın chat. Chat. O kadar yayın açmışım, video çekmemişim ki şu an chat diyorum eğer kusura bakmayın. Çıkmaya çalışıyorum, çıkmaya çalışıyorum. Beyler bu arada gördüğünüz gibi, e, sol yukarıda gördüğünüz gibi pingim yirmi yedi. Pingim nasıl yirmi yedi derseniz arkadaşlar, açıklama kısmında bulunan ilk linkten Excel'deki siz de indirebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde üç gün deneme sürüm var. Herhangi bir kredi kartı falan istemiyor. Direkt açıklamada linki var. Excel'deki hashtag Erm00n diye, hashtag, e, tire Erm00n diye. Burada adam arıyoruz. Ve beyler şimdi sizin oyunlarınızda burada sekiz kişi kalmıyordur. E, puanınız dört bin beş bin ise dört bin beş bin puan beyler şu anda oynadığım puandan daha zor. Çünkü dört bin beş bin puanla oyunuza Şampiyon Ligi oyuncular geliyor ama bu kadar, e, şamp-, bu kadar fazla oyun-, oyuncu gelmiyor Şampiyon Ligi olan. O yüzden beyler, e, oyununuzda burada yirmi kişi kaldığınızda late game oynamaya çalışın. Adamlarla fight atmaya çalışmayın. E, yani yoksa yanarsınız. Şampiyon Ligi olmayanlar için diyorum. Burada o, laser, laser, laser. on yedi kill'imiz var. Toplam on sekiz. Ay on yedi. Beyler dediğim gibi bakın adamlarla ya birçoğunuzun yaptığı hata beyler, adamların bir can olduğunu bilip ya boksuna atlıyorsunuz ya da işte, e, daha sakin oynuyorsunuz çünkü adamın hani zaten bir can olduğunu, zaten öldüğünü bildiğiniz için, ama sonra adam bir bakıyor sizi öldürmüş. Mesela bakın bu editte benim açmam yanlış bir şeydi. Burada ölebilirdi mesela. Adam beni bokslasaydı ben burada yüzde doksan dokuz ölmüşüm. Tabi burada hani o kadar ciddi oynamıyorum. Bu-, bunu arkadaşlar size tavsiye olarak veriyorum.
Burada boksluyoruz vesaire. Shiton. Beyler bir de en önemlisi arena oynarken ısınmanızı yapın beyler. Isınmadan arena girerseniz oyundan soğursunuz. Hani bunu net bir şekilde diyorum. Eğer ısınmadan girerseniz oyun, yani ısınma dediğim bir saat boyunca kreatif oynamak değil. Girin işte beş dakika boyunca küçük, küçük bir aim map'inde beş dakika aim çalışın. E, sonrasında on beş dakika free build'ı çok fazla abartmayın çünkü eliniz ağrır. beş dakika free build atın, işte on beş dakikada ne bileyim Raider'ın Peace Control map'leri falan var. Onu da Google yazıp linkini falan bulabilirsiniz. Onları oynayarak beyler e, hani ısınabilirsiniz. Isınmadan oyuna girerseniz ciddi diyorum oyundan soğursunuz. Hani oyun oynamanın hiçbir anlamı kalmaz. Bura mesela yine bakın. Bakın beyler, benim en çok kullandığım şey adamın boksuna inmek yerine adama prefire denemeye çalışıyorum her zaman. Bakın bu duvarını almayı denemiyorum, zaten prefire atacağım burada bakın. Duvara vurmadan elime silahı çekiyorum çünkü adamın açacağı belli. Ve açıyor, tak öldü. Aslında beyler arena çok kolay yani. Arenayı do- doğru oynayınca çok kolay yani. Ciddi diyorum çok kolay. Şu an mesela yirmi iki kill ya da yirmi beş kill win alacağız, bilmiyorum kaç kill. Bakalım bakalım bakalım. Oyunda sesini hiç açmadım ha çünkü kendim konuşuyorum diye. Burada da kendi sesim var çünkü. Videonun ses, video sesli olduğu için. <laughs> Adamlar e, adamlar beyler on beş bin puanda ağacın arkasında pusuyor ama dört bin puanda doksan atıyor, triple edit yapıyor, peace control açıyor. Beyler dediğim gibi bakın. Biz yani bu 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 bu, bu videoyu izleyen kaç kişi yurt dışında kaç tane yurt dışında yaşayan Türk vardır bilmiyorum ama bu arada beyler yorumlara bu bu videoyu hangi şehirden, hangi ülkeden izlediğinizi yazmayı unutmayın. E, Türkiye'deyseniz hangi şehirde yaşadığınızı yorumlara tek tek bakıyorum bildiğiniz gibi. Beyler Türkiye pingi ortalama altmış yetmiş diyelim. Herkes beyler Türkiye'de triple edit, işte ne bileyim arada peace control. Beyler altmış yetmiş pingle siz bunu yapamazsınız. Yani siz altmış ping yetmiş ping gibi oynayam oynamazsanız oyundan hani soğursunuz. Çünkü hani altmış ping yetmiş ping olmadı. Mesela bakın ben bu ben bu arena oyunda açtığım editlerin çoğunu F N C S'te açamıyorum. Bu yüzden hani F N C S'e göre ısınıyorum hani. Ee, yani Creative'de beyler triple edit beş tane triple edit çalışmayın. Bunu hani arenada ben bile açamıyorum hani. Çok laglı çünkü. Yani Creative'de ben yirmi beş tane triple edit açıyorum. Arena lobisinde mesela maksimum beş tane açıl açılabiliyordur hani. O yüzden Creative'e çok fazla abanmayın. Daha çok e, arena oynamaya özen gösterin. Burada son adam. Son adam ben öldürmek istiyorum ama. Mesela ben bu editi F N C S'de açamam beyler. Hani bu, bu editi, bu edit benim arenada e, F N C S'de açabileceğim max edit. Çünkü hani beyler ya beyler dediğim gibi altmış yetmiş pinginizin olduğunu bilmeden oynarsanız oyundan soğursunuz. O yüzden pinginizin kaç olduğunu bilerek oynayın. Her zaman oyuna ısınıp girin beyler. Ee, yani mesela ilk oyunu yani nasıl diyeyim size, Pleasant atlamanıza gerek yok veya Sweetie'ye atlamanıza gerek yok. Küçük bir tane eve atlayabilirsiniz, işte Slurp, Slurp tankerini atlayabilirsiniz. Ama benim tavsiyem e, bir iki kill'le çıkmaya çalışın early'den. E, bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.